Herkese selamlar. Bugün YouTube'da da pek olmayan güzel bir diyet pankeklerinin videosunu çekmek istedim. Güzel bir video çekelim. Güzel bir video olsun. Hem normal yuvarlak pankeklerin hem de Instagram'dan çok gelen o büyük pankeklerin biraz videosunu çekelim. Güzel, eğlenceli bir video olması dileğiyle başlayalım. İlk önce malzemelerimiz bir tane yulaf ezmesi, bir tane pirinç unu, yumurta, muz isteğe bağlı. Fıstık ezmesi olmazsa olmaz. Yalnız bu markanın fıstık ezmesi gerçekten mükemmel. Ne diyorsun?
Mükemmel. Tattım.
Gerçekten mükemmel. Sonra bu da çok azıcık kalan bir pirinç unumuz. Üstüne şekillendirmek için pirinç patlağı. Yalnız büyük pankek çok daha hoşuma gidiyor. Onu söyleyeyim. Küçük pankekler birazcık hem yani sıkıntılı oluyor, şey oluyor ama kesinlikle küçük pankek yapacaklar için bence bu kesinlikle bir evde olması lazım ki çok pahalı bir şey değil çünkü sürekli yapacaksın. Şu tavalarda oluyor. Tamam, kıvamı da çok güzel oluyor ama yani çok mu şey dersin, çok zahmetli oluyor. Daha çok da ocak gidiyor. Kesinlikle bence bunun olması çok mantıklı ki uçurum fiyatlar değil. Şimdi öncelikle yumurtaları bir kıralım. Oho. Ne oldu? <laughs> Böyle planlamamıştık. İki tane yaptım. Bir tane beyazını yapacağım. Yalnız çok kötü oraya aktı. Onu silmemiz lazım.
Sileriz.
Zaten yumurtanın beyazı buraya gitti. Sarısı geldi. Tam tersi olması gerekmiyor muydu?
Aynen öyle.
Bunun burasını silmemiz lazım. Güzel. Yoksa yapışan şu gerçekten. <laughs> Hiç böyle hesaplamamıştık.
Sileceğiz diye daha berbat ettik.
Tabii ki halledeceğiz. Oha, bu ne? Ha, hallettim.
Sırtım mükemmel duruyor.
Harbi mi?
Aynen öyle.
Teşekkür ederim. Şimdi tamam, oraları bir şeyler yaparız, keseriz meseriz.
Sıkıntı yok.
Şimdi bak, olay şu. Açık lafımızdan gramı alıyorum. Tartımı. Evet. Bunu antrenman öncesi yiyip anabolik pankeklerle güzel bir antrenman yapmaya gideceğiz. Sırt antrenmanı.
Bundan yaklaşık 90 gram kadar koyacağım. Hatta bugün özel ne yapalım biliyor musun? Bakalım.
Ne yapalım abi?
100 koyalım. Tamam mı? 100 bundan koyalım.
Şöyle gösterelim size de.
Bunun bir paketi pirinç ununun yalnız şekersizini aldım. Bunların da şekerlisi var. Şu arkayı mutlaka kontrol edin. Bak kesinlikle bundan benim burnum yandı.
Bir tanesi zaten 20 gram herhalde.
Yok, ne kadar geldi biliyor musun? 30 gram geldi.
Ha, pardon, bir tanesi 30 gram.
Evet, 30 gram geldi. Öyle miydi bilmiyorum ama 30 geldi. 35'miş bu arada. 35, 35 doğru doğru. 35 geldi. Sonra şu kek kıvam veren Dotgo şeyin işte. Organik satın adlandı. Şey, illa bunun reklamı olsun diye değil, tatlandırıcı. Bu Dulkali de olur bu arada. Dulkali bitti bizde. Eczaneden en yani kolay elde edilebilir tatlandırıcı bu. Eczaneden 4 tane apı bir tane küp şeker denk geliyor. O aklınızda bulunsun. Sonra içine normalde kakao atın. Ya bunun yerine kakao atın. Bizde protein tozu olmadığı için bir ölçek gainer'la yapacağız. Normalde kakao aklınızda bulunsun. Siz bunun yerine bir tatlı kaşığı kakao veya protein tozu varsa bir tane bir ölçek protein tozu veya gainer'ın varsa evde, zayıf bir bireysiniz zaten gainer varsa gainer. Şimdi çok azıcık geri kalanını su koyuyorum. Bak. Şu kadar bir su. Çok koymayacaksın. Ve bunun içine bir çay kaşığı, yani bir tatlı kaşığı arası ne koymamız lazım? Kabartma tozu. Ama kabartma tozumuz yok. Kabartma tozumuz yok. Şimdi bunu kapatacağız. Gel çok azıcık burayı iyi çek. Ay kızımın pisliğini çekme. <laughs> O kadarcık bir yağ koyuyorum. Altını açtım. Kısık ateşe aldım. Şimdi bunu basıyorum. Çok eğlenceli lan. Araba kronometresi gibi.
Tamam bak şimdi.
Kıvamını gösterelim.
Kıvama bakar mısın? Abi ben bu işi biliyorum. Bak çok basit ya gerçekten.
Şu. Yapıyorsun ve tavaya döküyorsun. Bu kadar.
Aynen bu ya. Pişmesini bekleyeceksin ve ondan sonra abi yanına şöleni yapıp gömeceksin. Başka bir şey yok. Ve şimdi bu benim pankekim. Bu pişe dursun. Bu bir. Tavuklar mavuklar var bunun içinde. Bunu şey yapmıyoruz. Bunu buna çevirmesini yapacağız. Bunu koyuyorum. Şimdi ikinci posta bu. Bunu buraya koyuyorum. Aslında hiçbir değişkenlik yok. Yeni batımızı açalım. Bunu da kakaoyu verir misin oradan bana? Aynı şekilde 100 gram koyuyorum.
99'da takılı kalıyor.
Sana yuvarlaklı yapıyorum o zaman pankekleri.
Hiç fark etmez.
Zaten tadı aynı. 100 gram bundan koydum. Bundan da Baho'ya biraz daha şey olsun. 150 koydum. 50 gram. Bak. Çok basit abi. Şimdi onun yerine gainer. Yani sana gainer koymuyorum tabi. Değil mi? Sıkıntı yaşatmıyor. Kakao koyuyorum. Belli kısım kadar kakao koyuyorum. Sonra yine aynı şekilde tatlandırıcımız. Bunun içine laktozsuz süt de atılabilir. Çok fazla olmayacak şekilde ama biz laktozsuz süt de atmayacağız. Tatlandırıcı bence biraz da olabilir. Ne diyorsun? Biraz daha tatlandırıcı. Ondan sonra çok azıcık bundan atayım tat versin.
At.
Çok azıcık atacağım.
Yarım ölçek atsan yeterlidir. Şöyle.
Çok azıcık atalım ya. Normalde pek gainer ihtiyacı yok ama <laughs> babanın.
Aynen.
Şimdi tamam, burası okey. Şimdi çok azıcık bir suyumuz kaldı. Çok azıcık, şu kadarcık bir su. Çok su koyarsan gerçekten pankek hiç pişmiyor. Onu söyleyeyim öncelikle. Yalnız bu buraya yapıştı. Şöyle bir şey yapmamız lazım. Bir saniye kaşık. Ben bir şey daha alacaktım. Ben buradan bir şey daha almam lazım. Ne alacağım? Bu. İlk önce şunu bir halledelim. Şunu şöyle yapalım. Bak gel baba. Bak şu yağı şunun içine koy. Şuna bandır. Şöyle.
Çok değil abi bunlar.
Yapışmayacak şekilde.
Yoksa da peçetenle. Peçeteni sür. Şu yani yapışmasın. Olay bu. Sonra yağı ziyan etme. Yağın kilosu belli. <laughs> Bu iyi. Bunu koyuyoruz. Sonra bunun altını çok hafiften bir açıyoruz. Kısa aldım. Bak bu çok güzel kokmaya başladı yalnız.
Görünüşü de mükemmel olmaya başladı. Şekil aldı zaten.
Bak bekle, dağılacak. Daha o hiçbir şey. Şimdi şunun şurasını düzeltmemiz lazım. Uy, kıvama gel. Oğlum 20 gram bile bu kadar fark eder mi? Kıvamı görüyor musun yalnız?
Evet.
Bunun biraz daha suya ihtiyacı var.
Katı olmuş biraz.
Zaten katı olması olayı. Suyu herkes yapar oğlum.
Tamam.
Tamam. İşte bu. Bak gel. Kıvamı göster.
Mükemmel.
Bak şimdi. Bunu tabii değerlerine göre yapabilirsin sabah kalksa. Ben değerlerime göre yapıyorum. Şu an biz biraz da... Ohoy gitti. Böyle yapmayacaksın tabii. Bu yana aksın. Sıkıntı yok. Şöyle o tarafını doldurmayacağım. Yalnız koku nasıl geliyor?
Mükemmel kokuyor.
Bak bu kadar koymayacaksın tabii. Benim biraz elimin ayarı şu an kaçtı. Neden böyle oldu anlamadım. Dur şunların bir düzelmesi lazım yan taraftan. Bu sonuncuyu da bu tarafı böyle çok azıcık döküyorum. Ve bu kadar koyulmaması gerekiyor. Gerçekten niye elim bu kadar kaçtı anlamadım. Böyle olmuyor normalde.
Normalde tam sığıyor. Şunun zaten
Bir şey olmadı. Piştikten sonra toplayacağız. Biraz şey. Yalnız bak bunun kıvamı mükemmel geliyor. Çok az bir su içeceğim.
şöyle kıvam mükemmelleşmeye başladı.
Şu an ben yemek için sabırsızlanıyorum.
Ben de. Koku zaten burnumuza vurdukça. Keşke kamera kokuyu alabilse.
Değil mi? Bence o teknoloji gelir ha.
Gelir.
Ne diyorsun? Kanka gel bak altına bak şimdi. Hadi kırmayalım bak. Giderek. Harbiden böyle bir şey özendiği zaman şey oluyor ya, farkındasın değil mi? Bak kanka yaklaştır. Yani koku inanılmaz geliyor.
Bu adam bu işin dehası.
Koku inanılmaz geliyor. Bak şimdi şunu kıracaksın. Hiç zor bir şey değil. Böyle kaçtığı zaman. Şuralarını kıracağız sadece şöyle. Hafiften ayırmak için. Birbirini parçalamasın diye. Ki bunu nereye süreceğiz? Buraya.
Ya şu katılamadan su koymamız lazım.
Çok basit bir işlem.
Tabii çok basit bir şey. Şöyle toplayacaksın. Ki normalde böyle uğraşmayacaksın. Bir de benim gibi affedersin şey olursa böyle olur. Yalnız cidden bakar mısın? Düzgünlüğe bak. Bir tık açılabilir bir tık. Şimdi bunların pişmesini bekleyeceğiz. Bundan bir tane daha çıkar.
Yaparız.
Bundan bir tane daha çıkar. İşte bu. Biraz tabakları çıkartayım. Şunu döndürürken de şu tabağa ihtiyacımız olacak. Buna daha işimiz yok değil mi?
Yok. Onlar orada pişsin.
Şu fazlalıkları bir alıyorum buradan. Bunlar tamam. Bunu şöyle koyalım. Şimdi. Şununla işimiz olacak. Sonra senin pankeklerini koymamız için şununla işimiz olacak. Ama şu bununla işimiz olacak. Sonra. Şimdi gel. Ortaya bir tane tabak çıkartacağız. Şöyle bir tabak. Ve bunu yerken evet muzumuz fazla.
Muzumuz az.
Bozdur bozduracağız bunu. <laughs> Çık kanka. Bak şimdi. Biraz kalın olursa tadı daha iyi olur, onu söyleyeyim. Bak şunu şöyle açalım. Bunu böyle şey yapmayacağız. Pankeklerin arasına koyup yiyeceğim. Biz şimdi beraber yiyeceğimiz için öyle yapacağım. Zaten az var bunun. Bunu buraya koyacağım. Bu bir. Şunu şuraya koyayım. Babanın balı vardı burada. Evet. Bal. Harika olmaz mı? Bala bayılırım yalnız. Bal da buraya koyacağız.
Bunlar da burada pişiyor mükemmel bir şekilde.
Ve fıstık ezmemiz tabii ki de olmazsa olmaz.
Onu bir göster, bir önerelim. Mükemmel. Ben de ilk defa yedim.
Cidden mükemmel. Bu marka buradaysa bana sponsor olur. Harbiden çok iyi. Bak tam çevirme kıvamı budur. Gel bak şimdi çevirmeyle göstereyim. Tabağı al abi şöyle.
Aynen bu. Buraları yanık görme. Yanık falan değil yani o.
Tam kıvamı.
Gerçekten tam kıvam. Bak olay bu. Ben bu tabaktan başka da çevirmiyorum. O yüzden şu tabağı dışarıda kalıyor. Yine aynı bunu çevirmemiz lazım.
Bunları nasıl çevireceğiz?
Onlar çevirmesi de var ya.
Yemek için sabırsızlanıyoruz.
Cidden. Bu yüzden şekeri kolay kolay yemem. Ve de bu yüzden sanırım diyete sadık kalabiliyorum. Zaten saklama alanından ikide bir telefon kapanıyor. Ve çok büyük fedakarlık ettiğimi düşünüyorum. Ne diyorsun? 150 tane yakın toplamda sildik değil mi?
Aynen öyle. Evet.
80 şimdi sildik. Gel şimdi bak bunun çevirişine bakalım. Bak şu kıvam aldım şu an, biraz kısmamız lazım. Bunu bak yanmaması lazım. Şunu böyle olsa olmaz. Şunu. Bak bu nasıl döner biliyor musun? Bunda dönmez. İhtimal yok bunda dönmez. Çatal abi bak bunu en iyi döndüren şey çatal. Çatalın ucunu saplıyorsun şuradan. El yardımıyla. Zaten biz yiyeceğiz abi. Baksana güvenlik. Oğlum. Ya niye böyle oldu? Ha, dur dur dur. Evet. Aynen bu. Şunu şuradan kırmamız lazım. Bunu da buradan kırıverdik mi? Hı. Şuradan. Ne düşünüyorsun? Şunu kapatabiliriz. Diğerini kapattım bu arada. Eğer çatalla çevirsem elden hijyenikliğe bakmayın. Olmaz. Bu bir gerçek yani. Uy bu niye pişmiş? Dur. İşte bu birazcık şey yani.
Zahmet.
Zahmetli ve şölen yani. Kendini birazcık böyle ödüllendirmek. Nereden pankek yemek istiyorum falan filan kafasına girersen yap. Bak normal kıvam bu ha. Biz bunları birazcık içinden geçtik ama kafayı vurdun. <laughs> Çok iyi.
Ya biz şu an kendimiz yemiz takılmıyoruz şekilde şekilde.
Hı? Ya onu çok ben güzelini yapıyorum da hiç şu an onu takılmayacağım gerçekten. Ki şöyle bir şey var. Mesela şu çok güzel pişmiş. Bak. Ben mis gibi normalde bu oluyor. Nasıl?
Mükemmel.
Abi kıvamına eline baksana bak. Zaten sen yiyeceksin. Elle.
Çok güzel.
Kıvam bu ya. Şimdi şuna bir dakika. Şunu da vereceğim.
Bak görüyor musun? Sadece şunu şuradan almam lazım sanırım. Evet, bunu buradan almam lazım.
Evet.
Bu biraz yamuk bir şey olabilir mi? Hayır, olamaz. Neden olamaz? Çünkü şunu sıyırırsak olamaz. Ah, yayıl bakalım şöyle. İyi. Bunu suya atmamız lazım direkt hızlıca. Bir tanesi bu şekilde.
Çok güzel oldu. Mükemmel. <clears throat>
Bir diğeri bu şekilde. Bunun olayı şu abi, şu birazcık pişecek. Bu tamam, bu okey. Bunu bununla çevireceğiz, bu kalacak. Bunu da bunu atacağız, bunun hiçbir işimiz kalmadı. Bununla yulaf işi olabilir. Bu orada kalsın şimdi. Şuna çektim. Şöyle. Uf.
İşte bu.
Şöyle. Bildiğin yani harbiden misafirliğe gidersin, sana kek uzatırlar ya, aynısı değil mi?
Aynen. Mükemmel kıvam.
Şunları ayıracağım, şu soğusun. O yüzden böyle yapıyorum. İşte bu abi. İşte. Sen tarçın sever misin bu arada?
Yerim.
Tamam, sana kendim çok az tarçın ekliyorum. Bu arada tarçını ben çok severim. Uf, yalnız sıcak içine koymuşuz ya, elim yapışıyordu yemin ederim. Uf, çok yandı elim.
Bak bak şu hadi hadi. Hadi.
İşte bu.
Bu da piştikten sonra bunları bakalım. Bu buraya şimdi. Şöyle bir durum var. Şunu alacağız. Bunun işimiz yok. Şuna daha su lazım.
Bunlar da burada pişiyor. Kaşıkla fıstık ezmesi yiyor.
Mük ya. Şimdi antrenmanı nasıl pompalayabileceğini düşünebiliyor musun?
Mükemmel. Ya
Şaka yapmıyorum cidden. Kulağa fıstık elmesi. Başını bekle. Bunu şey yapacağım. Bunların bir tıkçık. Heh, şöyle. Şunu koyalım. Birazcık sunumumuza önem gösterelim. Şunu şey yapacağız şimdi. Gel. Birer tane protein barımız var. <laughs>
hurmamız olmazsa olmaz.
Oo bak bak gel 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 gel. Niye unuttuk?
Şekersiz reçelimiz.
Şekerimiz. Abi çok iyi oluyor. Şeker reçel de denenmesi lazım. Şunlardan birer tane. Bu ödül. Bu arada bekle.
Bunlardan da.
Barımız zaten burada. Şimdi çok azıcık daha. Şeyimiz nerede?
Azıcık ama siz azıcık koyun.
Evet, sadece koyayım. Oo. Of kanka gel. Şunun tadına bak, gel gel. Boş ver gel.
Dehşet bir şey ya.
Nasıl? Abi şekerser. Oo.
Mükemmel.
Bu kadar.
Kapanışa geçelim. Alanımız kalmıyor.
Yani gerçekten bak bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Yani her şey diyet bozmak değil ya. Ben bunlar daha keyifli değil mi gerçekten?
Gerçekten daha keyifli.
Değil mi? Bir tane şöyle yapıp yayını kapatalım. Bak ama dur şunu şöyle. Bak şimdi. Korkunç. Hadi bunu yiyelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gerçekten deneyin ve bayılacağınıza eminim. Beğenip yorum yapıp paylaşmayı unutmayın. İşinize yarar arkadaşlar için. Hoşça kalın, sağlıcakla.
Şimdiden afiyet olsun.